Arkadaşlar merhaba. Hadi gelin sizinle birlikte bugünkü numerolojik olarak hangi enerjideyiz, hangi duygudayız onu öğrenmek ister misiniz? Hadi sizinle beraber bunu hesaplayalım. Öncelikle bu yılki, kişisel olarak bu yılki evrensel enerjim nedir bunu öğrenelim. Öncelikle kendimden hesaplarsam on, sıfır bir, bir de bugünün tarihi, doğum tarihim, doğum yılım önemli değil ama bu yılın tarihi önemli. iki bin yirmi beş. Bunları kendi içinde topluyoruz. Sıfırları dikkate almadan topluyorum. bir, bir artı iki artı iki artı beş diye baktığımda on bir veriyor. Aslında bu benim için ki yeterli. on bir enerjisindeyim. Biliyorsunuz on bir numerolojik olarak önemli bir rakam. Ama sizinki de böyle çift rakam çıkar da on birin dışında bir rakam çıkarsa on bir, yirmi iki bunlar önemli. Ama onun dışında on üç, on dört gibi ya da yirmi altı gibi rakamlar çıktığında bunları da kendi içinde bir artı bir olarak yani kendi içinde topladığımızı gösteriyorum. Bu yıl ben hem on bir hem iki enerjisiyle etkileneceğim. on bir benim için yeterli derken on bir idealist bir rakamdır. Benim bu sene ideallerin peşine koşmam gerektiğini, iki bin yirmi beşin ideallerim için beni desteklediğini gösteriyor. İki enerjisi de biraz duygu yoğunluğunun olduğu, duygusal olarak bir yıl olduğunu, hem de iki enerjisi dişil enerjidir. Dişiller tarafından desteklendiğimi, bu sene benim dişil enerjimin de yüksek olduğunu, yani almaya çok verimli olduğumu, bu sene güzel şeyler yap, yapabileceğimi, geçen yıl ne başlattıysam bu sene her şey iki kat çoğalacağını gösteriyor. Hadi bakalım bana güzelliklerle olsun. Şimdi de bugünün enerjisini, bugün ben ne konuları daha çok bende hakim, bunları öğrenmek için de bugünün tarihini yazıyoruz. yirmi dört. Bunları kendi içinde topluyorum. iki artı sekiz artı dört dediğimde on dört rakamını veriyor. Bu da kendi içinde topladığımda bir artı dört eşittir beştir. Şimdi beş ve ikiyi topladığımda beş artı iki o da eşittir yedi. Yani ben bugün yedi enerjisindeyim. Bu da bana diyor ki bugün biraz e, kendi içimdeki, e, kendi içime dönmemi, kendi özümde bazı şeyleri sorgulamamı, Yaradan'ın bana verdiklerini kabul etmemi, ondan bu sene bugün destek almamı söylüyor. Aynı zamanda bazen e, kanunlardır, yasalardır, e, bunu da etkiler. Eğitimdir. Bunlar yedi enerjisinde olduğum için. Hadi siz de hesaplayın bakalım. Siz hangi e, enerjidesiniz? Yazın yorumlara. Ben de size açıklamasını yapayım. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.